Merhaba Leyha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ENHYPEN'in KBS Song Festival'deki dans pratiğini izleyeceğiz. Yani bayağı güzel ve farklıydı gördüğümüzde. Bayağı böyle bir R&B havası falan vardı gördüğümüzde. Yani hoşuma da gitmişti ve ne oluyor falan durumu oluşmuştu bende. Bayağı bir ilginç bir durumdu. Bakalım onun pratik halini izleyeceğiz. Dilerseniz direkt geçelim, izleyelim. Daha fazla ENHYPEN hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Uf, Nike, bye bye. Çok iyi gözüküyorlar.
Finally made your step. Now you can walk in your lane.
Oh, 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 wow, oh. Uf, bayağı hızlılar bu arada. Ayak hareketleri bayağı iyi. Çok iyi lan. Uf. <laughs> Ortadaki kişinin etraftaki insanların böyle yönlendirmesi falan bayağı iyi. Ey. Puh. DJ sound bitince direkt masaya sıraya oturmaları güzeldi. Uf. Uf. Müziğe göre bayağı bir ritimli olmuş bu arada. Çok beğendim. Oo. Ey. Sesleri çok iyi kullanmışlar ya. Tamam. Ey, ey. Jake'in bu dalgalı ve saçları bayağı değil mi ya? O meşhur dille çıkacak tabi. Olmazsa olmaz. <laughs> Bayağı iyi lan. Oğlum nasıl döndürüyor oğlum onu bu arada, çok zor değil mi? What? Yemin ediyorum izlerken yoruldum oğlum. Bayağı bir efor sarf ettirici bu arada hareketler. Ya hem onu döndürüyor hem ondan sonra üstünden atlıyor yani. Jungkook cidden inanılmaz. Woo! Oh, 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 oh. Okay man, main dancer. Wow. Bu inanılmaz zor bu arada. Herkes nasıl yapıyor lan bunu? Ya bayağı senkronizeler ya. İnanılmaz. Uf. Wow. Woo. Ey, ey. Peki? Ey. Hep ay. Bayağı iyiydi bu arada. Muazzam. Huh. Yakından görmek daha da iyi hissettirdi bu arada. Neyse abi, videonun sonu diyelim. Daha fazla ENHYPEN hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bye. Bye.